Güzel kardeşim, beyinsiz kardeşim.
Ben Türk insanlığının %60'ının aptal olduğunu söyledim. Ve beni yurttaşlar mahkemeye verdiler, dava ettiler. Çok dikkat ettim. Dava edenlerin bir kısmını tanıdım, hepsini tanıyamadım. Onların Türklükleri soy bakımından, tarih bakımından benden çok sonra Türkler.
Bu millete yapılmış bir iftiradır. Çünkü nereye bakarsanız bunun gerçekle alakası yoktur. Yalnız ne büyük millettir, ne soylu millettir, ne asil bir millettir ki kendisine aptal diyen sayın yazarı multimilyarder etmiştir.
Benim sözümden Türk milleti alınmadı, multimilyarder yaptıysa bu aptallığını gösteriyor. Ya bundan büyük işaret olmaz. Benim
Hayır, toleransını gösteriyor, hoşgörüsünü gösteriyor, büyüklüğünü gösteriyor.
ayrıca mesela siz beni yapmazsınız bir Müslümanla multimilyarder. Değil mi?
Niçin hiç siz İslam'ı tanımıyorsunuz.
Ya aklınız başınızda çünkü. Onun için yapmazsınız.
Hayır, katiyen Müslüman.
Yap tam tersi.